Merhaba arkadaşlar, LGS soru çözümlerimize devam ediyoruz. Bugün biraz daha zor seviyede bir LGS çarpanlar katlarla ilgili bir soru çözeceğiz. Şimdi soru şu şekilde: aşağıdaki görselde eş dikdörtgensel bölgelere ayrılmış kağıtlar üzerine boya püskürten bir robot görünmektedir. Robot ölçüleri verilen özdeş kağıtlardan birine kırmızı boya, diğerine yeşil boya püskürterek birer tane özdeş N harfi oluşturuyor. Hemen altını çiziyoruz. Özdeş harflermiş bunlar. Aşağıdaki tabloda robotun belirtilen alanları renklere göre boyayabilmesi için gerekli olan süreler verilmiştir. Mesela kırmızı boya için 3 kök 6 santimetre karelik alanı 6 saniyede, yeşil boya için 5 kök 6 santimetre karelik alanı 15 saniyede boyadığı bilgisi verilmiş. Buna göre robotun iki kağıda birer tane N harfi oluşturması için gerekli olan toplam süre aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şöyle bir bakalım. Özdeş oldukları için bir tanesine odaklanalım ilk önce. Burada mesela 26 kök 2 santim olarak verdi. Kaç tane var bakalım bu dikdörtgenlerden burada yatayda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane var. O zaman biz 26 kök 2'yi 13'e böldüğümüz zaman bir tanesinin kenar uzunluğunu bulabiliriz değil mi? 2 kök 2 gelecek. Bakın şuradakilerden bir tanesi 2 kök 2. O zaman şurayı bulmuş olduk. Onun rengini değiştireyim, siyah yapayım belli olsun. Bakın şurası 2 kök 2 olarak bulundu. Peki düşey uzunluk 45 kök 3'müş. Orada kaç tane var ona bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane var. 45 kök 3'ü de 9'a bölelim o zaman. 45 kök 3'ü 9'a böldüğüm zaman bir tanesinin 5 kök 3 olduğunu buldum. Yani şu kısımları da 5 kök 3'müş. Şöyle gösterecek olursak o birim kareleri, birim dikdörtgenleri, hatta daha doğrusu dikdörtgenleri, eş dikdörtgenleri diyelim, birim demeyelim yanlış olur. Burası 2 kök 2 olacaksa şurası da 5 kök 3 kadar olacakmış. Şimdi burada soruda önemli olan kısım bu. Şunları kolay buluruz zaten. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var bundan. 7 tane de burada olacak. 14 tane var bundan. 14 tane. Peki bu alan ne yapacak? Bir dikdörtgenin alanı kısa kenarı ile uzun kenarının çarpımıyla bulunabiliyordu. 2 kök 2 ile 5 kök 3'ü çarpınca 10 kök 6 bulacağız. Peki bunlardan 14 tane olduğu için 14 çarpı 10 kök 6 140 kök 6 gelecek. Ama bir de şurası var bakın. Şu kısım. Şöyle biraz daha büyüteyim. Şu kısım var bakın. Asıl derdimiz soruyu zorlaştıran buradaki şu şekli bulabilmek. Yani tam düzgün çizemedim ama şöyle yapsam dümdüz kendisi düzeltir belki. Evet. Arkadaşlar farkındaysanız o bir paralel kenar. Ve biz biliyoruz ki paralel kenarın alanı nasıl bulunuyordu? Tabanla yüksekliğinin çarpımı. Mesela şurada bir örnek verelim.
Şöyle bir paralel kenar olsa, şurası 4 olsa, şurada arkada yüksekliği geliyordu bunun, şurası veya şu da olabilir. Bakın içeriden de çizebilirim. Yüksekliğe de mesela 4 desem, 4 çarpı 4 bölü 2'den mesela bunun alanı kaç yapacak? 8. Buradaki paralel kenarımıza dikkat edecek olursak incecik bir paralel kenar oluşturmuşlar orada N harfini oluşturmak için. Şöyle düşünebiliriz. Bakın şöyle bir paralel kenar var orada. Ve bu paralel kenarın bir kenarı şurası aslında ve burayı biz bulmuştuk. Burası 5 kök 3'tü. Şurası 5 kök 3 bakın. Yüksekliğine bakacak olursak yüksekliği de neresi olacak? Şöyle dışarıdan ineceği için içeriden de çizebilirsiniz ama bakın buradan daha iyi görebiliriz. Şöyle bir yüksekliğe sahip paralel kenar. Taban buysa şuradan şuraya kadar da yükseklik olacak arkadaşlar. Bu yükseklik de kaç tane oluyor? Bakın 1, 2, 3. Burası da 2 kök 2 idi. 3 ile 2 kök 2'yi çarpınca yüksekliği de 6 kök 2 olan bir paralel kenar. Paralel kenarın alanı tabanıyla yüksekliğinin çarpımıyla bulunuyor demiştik. Buradan da ne kadar gelecek? 30 kök 6. Daha önce 140 kök 6 bulmuştuk şunlardan. Şimdi bir de paralel kenarın alanı geldi 30 kök 6. N harfi için toplam alan ne oldu o zaman? 140 kök 6 ile 30 kök 6'yı topladığım zaman 170 kök 6'ya eşit gelecek bir paralel kenarın alanı. Ve bize soruda bakın kırmızı için bir veri verilmişti. 6 saniyede 3 kök 6 santimetre kare boyuyormuş. 6 saniyede 3 kök 6 santimetre kare olursa burada kırmızı N harfi 170 kök 6 olduğu için alanı 170 kök 6'yı santimetre kareyi kaç saniyede boyar diye oran orantı yaparsak 7. sınıfın konusundan 170 kök 6 çarpı 6 bölü 3 kök 6 diyebiliriz. Kök 6'lar birbirini götürdü. 6 ile 3 sadeleşti 2. 2 ile 170'i çarptığım zaman buradan 340 saniye geldi. Bir de yeşil var. Yeşil için de şöyle bir veri verilmişti bize. 15 saniyede 15 saniye'de 5 kök 6. Eş olduğu için bunlar. Bunun da alanı 170 kök 6 kaç saniyede? Bu sefer yine bununla bunu çarpıp buna böldüğümüzde 7. sınıfa gidiyoruz. Yine oran orantı konusu, tekrar hatırlatıyorum. 170 kök 6 15 ile çarpıp 5 kök 6'ya bölüyoruz. Bu ve bu birbirini sadeleştirdi. 5 ile 15 sadeleşti. 3. 3 ile 170'i çarptım. 510 saniyede buradan geldi. Toplam 510 artı şurada da 340 bulmuştuk. 340 saniye. Bunları topladığımız zaman 850 saniye gelecek. Peki 850 saniye kaç dakika? Bunu bulmak için 850'yi 60'a bölelim. 1 kere 60, 60, 250 de 60, 4 kere 240, kalan 10 saniye. 14 dakika 10 saniyeymiş cevabımız D seçeneği.
Şimdi burada şunu söylemek istiyorum. Yani takip eden belki veliler olur. Öğrenciler zaten takip ediyor. Arkadaşlar, veliler ve sevgili öğrenci kardeşlerim, matematik bir bütündür. Yani siz onu önceden 7. sınıfta işlediğiniz bir konu hakkında eksikliğiniz varsa veya o zaman eksikliğiniz yoktu ama iyi çalışmadığınız, iyi tekrar etmediğiniz için unuttuğunuz bilgileriniz varsa bu bilgiler muhakkak karşınıza çıkacaktır. O yüzden eksiksiz bir şekilde, yani zincirin parçalarını, zincirin bazı parçalarını, halkalarını koparmadan devam etmeniz gerekir matematikte başarılı olmak istiyorsanız. Bu soruyu zorlaştıran sebeplerden bir tanesi bu. Oran orantılar ne yapacağını hatırlayamamak. Bir diğeri de oradaki paralel kenarı süzmek ve paralel kenarın alanını bulmak ki bu da 7. sınıfta anlatılan, 7. sınıfta dörtgenlerin alanları konusu olarak anlatılan bir bilgi. Bunlar olduğu zaman tabii ki arada işlemleri de doğru yapmamız gerekiyor. Bunların hepsini bir arada yapabildiğimiz zaman başarılı olabiliyoruz. O yüzden matematik tabii ki kolay bir ders değil ama çaresi yok mu? Çaresi elbette var. Disiplinli ve düzenli bir şekilde çalışmak ve anlayarak ilerlemek, unutmamak, bilgilerimizi tekrar etmek. Herkese iyi akşamlar diyorum. Sevgiler, saygılar.